Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bunu bakacağız.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çocuklarla etkinlik yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayayım.
Ömer Ege başlayalım mı? Başlamayalım mı? Arkadaşlar bugün çocuklar bu matta boya yapmak istediler. Ve çocuklara bugün bir sürprizim var. Kusura bakmayın sesim birazcık kötü. Hastayım birazcık. Bu şekilde video çekeceğim sizlere. O zaman eğlencemiz başlasın.
Başlasın.
Arya, o zaman şimdi size malzemeleri veriyorum. Hazır mısınız? Bu şöyle göstereyim arkadaşlar. Kalemlerimiz. Ömer Ege al bakalım.
Anne sana geri gideceğim.
Bir tanesini, bir tanesini.
Anne sana geri.
Efendim anneciğim.
Anne em, barnak boyadığına baby yoga gelecek. Hop.
Bakalım kim gelecek göreceğiz.
Baby yoga yoga gelecek. Anne po.
Şimdi sırada bunlar var. Bunlar da arkadaşlar şablonu, baskıları. Ömer Ege boyamaya başladı bile Arya. Al bakalım. Şablonu al aşkım, şablonu al. Böyle koyayım arkadaşlar.
Evet sen buna
Haydi o zaman oyun etkinliği başlasın.
başladın.
Arya istersen o elindeki süngeri batırıp resim çizebilirsin kağıda, biliyor musun? Süngeri batır bakalım. Onu değil anneciğim. Diğer o sünger var ya elindeki çubuklu sünger. Evet onu batır. Onu değil, onu değil, diğerine.
Anne bak.
Evet çiçek oldu. Bak şimdi bunu böyle getir bakalım, göstereyim sana. Ver bana. Bak. Hop. Gördün mü?
Geldim. Hı?
Ömer Ege ilk önce suya batırman gerek.
Evet. Anne bak kime.
Suya batır bakalım. Aferin. Etkinlik saati. Arkadaşlar siz de Aryalar gibi etkinlik yapmayı seviyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizlere bol bol etkinlik önerileriyle gelmeye hazırız değil mi Arya?
Evet anne bak şimdi ne bakacağım.
Ne yapacaksın anneciğim? Baskı yapıyor arkadaşlar Arya bize. Ömer Ege şuna bak, Arya neler yapıyor. Aa, ağaç, balina ve pasta.
Hı. Aç. Bayına. E sana göstereyim mi takıyor bak güzel. Bundan şöyle bakıyorsun.
Göster Ömer Ege.
Ama böyle.
Ömer Ege'nin anneciğim elindeki çubuğu suya batır. Ömer Ege de çizebilsin. Ömer Ege'nin elindeki suyu bat, çubuğu batır suya.
Evet. Ama şu kitap sana göstereyim mi? Bak şunu böyle bakıyorsun.
Bak böyle.
Ömer Ege, gördün mü ablan nasıl yaptı? Arkadaşlar şuna bakın.
Ben sana bir kere göstereceğim.
Ömer Ege yapmaya yapmayı unutmuş arkadaşlar.
Göstereceğim.
Bu oyunumuz uzun zamandır oynamıyorduk biz. Ömer Ege dolabın içinden buldu, çıkardı ve bunu oynamak istedi. Biz de sizler için video hazırlıyoruz değil mi Arya?
Ben bir sömürge evet anne. Önce geri gideceğim. Ama bak bunu böyle bakıyoruz.
Ah, şuna bakın arkadaşlar. Arya bayağı başarılı bu konuda. Arya tacını geriye çek, tacın düştü.
Biliyorlar sen de.
İtekle geriye, itekle, itekle, itekle.
Anne kuş kakıyor.
Baştan mı takacaksın? Tamam, tak bakalım.
Anne yasnım geriye gitmezim ya. O yüzden kaybolmuş.
Ondan mı oluyormuş? Tamam, çek o zaman. Arkadaşlar bugün çocuklara bir sürprizim var. Arya'nın sevdiği karakterlerden biri bizim evimize misafirliğe gelecek.
Yeah!
Arya, sürprizimi açıklamamı ister misin?
Evet, Baby Yoda.
Evet arkadaşlar, Baby Yoda gelecek bugün evimize.
Ben dinliyorum zaten.
Yoksa sen Baby Yoda ile konuşurken beni mi dinledin?
Ee, ben Baby Yoda ile konuşunca sen mutlaka bize geç bakıyorsun konuştum ben de geldim gekim yamazlık baktın gekim kayına gekidin gekim bir tane komuka gekidin gekim.
Nasıl yani? Baby Yoda buraya geleceğini sana söyledi mi? Sen de onu yaramazlık yapmak için mi çağırdın?
Bir de e, çuptan sekizin gekim bir de komuka gekidin.
Dondurma, sütlaç. Oo, sen Baby Yoda'dan bir sürü şey istemişsin anneciğim.
Bir de
Ömer Ege, onu takmamız gerek. Yerine tak.
anne bir de ben
Ömer Ege, onu hemen yerine takman gerek. Onu çıkarırsak yapamayız. Arya, o zaman Baby Yoda'yı çağıralım mı? Baby Yoda geldi, diğer odada bekliyor. Seslen bakalım.
Baby Yoda, Baby Yoda. Anne mutlaka işini bakıyor gel.
Baby Yoda gelebilirsin. Seni bekliyoruz.
Evet. Gerçek kanı kokça kırmıştı.
Merhaba çocuklar, ben geldim.
Hoş geldin Baby Yoda.
Hoş geldin Baby Yoda, seni bekliyorduk. Ömer Ege ne yapıyorsun? Baby Yoda şuna bak. Ömer Ege, süngerler kulağa sokulmaz. Arkadaşlar Ömer Ege iyice şımarıyor. Ömer Ege etkinliği kaldırırız, rahat dur.
Anne bir görmeye gibi.
Arya, biliyor musun ben seninle etkinlik yapmaya geldim. Benimle etkinliğini paylaşacak mısın?
Paylaşsan bak burada hoş geldin bir yer var. Bayına.
Tamam, ben de Baby Yoda olarak sizlere katılmak istiyorum. Ömer Ege, sen ne yapıyorsun bakayım? İyi misin? Yakışıklı çocuk. Ömer Ege, Baby Yoda sana ne diyor? Yakışıklı çocuk dedi, seni beğenmiş.
Yok beni beğenmedin ya.
Arya sen de çok güzel bir kızsın. Seni beğenmez olur muyum? Ömer Ege ne oldu sana? Arkadaşlar Ömer Ege bayıldı. Seni gidi seni. Baby Yoda dikkat çekince Ömer Ege kıskandı galiba arkadaşlar. Ömer Ege bayılıp durma, kalk. Ömer Ege. Ömer Ege. Kalk bakalım kalk. Anneciğim. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Ay şuna bak. Baby Yoda Ömer Ege seni kıskandı galiba. Arkadaşlar biliyor musunuz bugün dışarısı çok yağmurlu. Çocuklar çok sıkıldı, etkinlik yapmak istediler. Ben de onlara etkinlik yaptırıp Baby Yoda'yı çağırdım. Sizce de çok iyi yapmamış mıyım?
Anne ben
Evet anneciğim öyle kalktı Ömer Ege. Baby Yoda. Arya, Baby Yoda oyuncaklarını paylaşır mısın?
tartarım. Benim var.
Arya, o zaman ben sarı baskıyı istiyorum. Sarı baskıyı bana verir misin? Tamam, yere bırak, ben alırım. Teşekkürler. Arya biliyor musun ben dans etmeyi çok seviyorum.
Bak şimdi benim yok. Bir kere geçeceğim.
Ne çizeceksin? Çiz bakalım.
Bak.
Oo, Arya sen çok yetenekli bir kızsın.
Evet.
Şuna bakın arkadaşlar. Arya'ya aferin. Ömer Ege sana da aferin. Kıskanma sakın, tamam mı? Ömer Ege. Ömer Ege. Anneciğim bu Baby Yoda çok komik.
Baby yok.
Ömer Ege yavaş, üstüme çıkacaksın. Ne yapıyorsun?
Baby gel. Baby yok. Gel. Seni kokos. Kendisi sayacağız.
Sarılacak mısın Baby Yoda'ya?
Gel.
Arya sana sarılırken neredeyse yere düşüyorduk, fark ettin mi?
Fark ettim baby yok. Al bakalım seni.
Sen beni çok özlemişsin ya.
Baby yok. Al bu senin, bu da benim.
Arya birlikte dans etmek ister misin?
Evet.
O zaman hadi dans edelim.
Yeah!
Arya o zaman dans başlasın, şarkıyı söyle ve dans edin hadi bakalım.
Baby yoga, baby yoga, baby yoga. Baby yoga, baby yoga, baby yoga.
Ömer Ege de size katılacak.
Baby yoga, baby yoga, baby yoga.
Wow. Baby Yoda çok güzel dans ediyorsun.
Baby yoga, baby yoga, yoga.
Teşekkür ederim Arya'nın annesi. Ömer Ege hadi sen de dans et.
Baby yoga, baby yoga, baby yoga.
Olamaz arkadaşlar. Arya'nın şu haline bakın. Tacı düştü. Dur dur dur, tacını düzelteyim. <laughs> Dur anneciğim.
Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak.
Olamaz arkadaşlar, bunlar kurbağa oldular.
Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak.
Arya'nın annesi, ben çok eğleniyorum. Teşekkürler beni çağırdığın için.
Yokum.
Yoruldun mu? O zaman haydi biraz da resim yapmaya devam edelim, olur mu? Baby Yoda, sen de Arya ile izlemek ister misin? Olur. Arya, giderken resim matını çok beğendim. Bana verir misin?
Beyim.
Ama anneciğim biz sonra neye resim yapacağız?
Ha?
Biz sonra neye resim yapacağız?
Anne yarın gidiyor.
Yarın getirir. Baby, Baby Yoda yarın bize getirecek misin peki bunu? Tabii ki de hayır Arya, artık benim olacak. Olur mu anneciğim?
Ne? Yok artık vermem.
Ne? Vermez misin?
Ha.
Hemen otur, hemen otur. Hemen gel. Örtünün üstüne otur. Baby Yoda'cığım. Öyle şeyler yapmıyoruz, tamam mı? İzin alırsak götürebiliyoruz. Habersiz götürmek yok. Biz seninle arkadaşız.
Evet gidin.
Sakın kuralları ihlal etme. Arya, demek ki bana vermiyorsun ha? O zaman senin için bazı planlarım var. Bir dahaki videoda seninle görüşürüz, tamam mı? Sana bir sürprizim var. Baby Yoda, sakın hırsızı yollayıp oyun matamızı çaldırmaya çalışma. Bak çok kızarım, seni bir daha eve almam sakın ha.
Evet, seni bir ya konuşmam.
Ama ne yapayım, Arya'nın annesi Arya da rızasıyla vermiyor ki bana. Arya, Baby Yoda hain planlar kuruyor anneciğim, şuna bak.
Anne ben de geldim.
Baby Yoda'nın fikrini değiştirelim, tamam mı? Hadi Baby Yoda için bir tane ev çiz Arya.
Tamam.
Hadi kalemin nerede?
Ay, kalemimle anne. Anne ben almış.
Ömer Ege, kalemi ablaya ver. Diğer kalem nerede? Tamam.
Anne bir kalemi vermedim.
Çizin bakalım resim. Oo Arya, çok güzel çiziyorsun.
Ben sana büyük bir ev bakacağım. Havuz bakacağım.
Ee, havuzlu ev yapacaksın Baby Yoda için.
Evet. Bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım.
O zaman hadi Baby Yoda için bir tane havuzlu ev çiz ve bir tane de oyuncak araba.
Bak, bak. Bir tane ev.
Bir tane de ev, evet.
Gidelim bakalım anne bardaklarım ağrıyor.
Çiz bakalım anneciğim.
Bardaklarım ağrıyor. Böyle.
Ömer Ege de arkadaşlar Arya ne yaparsa onu yapıyor, şuna bakın.
Ev yok, gidiyorum. Ev yok, sana bir kere göstereceğim bak şimdi.
Ne göstereceksin Arya, çok merak ediyorum.
Olamaz. Ne yaptın göremedim ya. Bir daha yapar mısın? Oo! Arya o diş fırçalarını koymak için aparat değil mi?
Ama bunlar annesi, annem yetim bundan bakabilirsin gece.
Hayır Arya, ben öyle bir şey demedim. Siz banyodan alıp gelmişsiniz onu. Duvardan yine sökmüşsünüz anneciğim. Diş fırçalarımızı takıyoruz onlara.
Annem
Baby Yoda sen diyesiye kadar ben fark etmedim bile. Ömer Ege hayır, süngeri yemiyorsun. Arkadaşlar Ömer Ege'ye bakın. Ömer Ege halıyı çiz anneciğim, halıyı. Halıyı boya hadi. Arya nasıl yapacağını göster Ömer Ege'ye.
Bakayım mı baby yok, sana büyük bir ev giyeceğim.
Çiz bakalım. Ömer Ege ağzına alma. Olamaz, kalemi yazmıyor Arya. Ömer Ege ile kalemleri değiştirmen lazım. O bozuk olan kalem galiba. Olamaz arkadaşlar, plan kurmamız lazım. Arya Ömer Ege'ye hemen diğerini ver, onu al, tamam mı? Ömer Ege de bizi dinliyor arkadaşlar. Arya hadi Ömer Ege'ye o kalemi ver, diğerini hemen al, tamam mı? Hadi çabuk anneciğim, ağzını açma, suyu dökülür.
Ömer af.
Ömer Ege ablaya kalem ver bir tane.
Ver.
Bir tane kalem ver ablaya, ev çizsin. Arkadaşlar Arya kalemi aldığı için Ömer Ege ağlamaya başladı. Ömer Ege bas, Arya baskıyla çizelim mi?
Anne bak.
Anneciğim paylaşacağız. Bak orada bir tane daha kalem var. Olamaz arkadaşlar. Kavga başladı. Arya salla bakalım bir ucundan su çıksın. Olamaz Arya, Ömer Ege çok bebek. Hemen ağlamaya başladı. Ömer Ege baby ya da benim, benim ağlamam lazım. Arya bana vermiyor diye. Sen neden ağlıyorsun?
Ömer, Ömer bebek ki o yüzden ağlıyor.
Olamaz, anladım. Ben de bebeğim biliyor musun Arya? Eğer ben de ağlarsam bu oyun matını götürebilir miyim?
Ha? Aya. Kokuyamazsın.
Olamaz arkadaşlar, Arya'yı kandıramadım. Arya Baby Yoda'yı görüyor musun? Seni kandırmaya çalışıyor.
Bak sana verdim.
Ömer Ege, Ömer Ege gibi ağlarsan be, matı götürebilir miyim diyor Baby Yoda. Sen çok fena bir bebeksin. Arya daha sonrasında alışveriş merkezine gittiğimizde Baby Yoda'nın oyuncağından alalım mı sana, ne dersin?
Hayır. Baby yok annem oyuncağını alırsak ayağı bebeğine cebine kokuyor.
Hayır anneciğim, o bizim bebeğimiz olacak. Baby Yoda kendisinin aynısını ne yapsın evinde? Arkadaşlar bir dahakine Arya Baby Yoda alalım. Anlaştık mı Arya?
Anlaştık baby yok benim oyuncağımı alacağım da almayacağım.
Hayır Arya, ben onu istemiyorum. Ben bu oyun matını istiyorum. Diğer Baby Yoda arkadaşlarımla birlikte oyunlar oynarız biz bunda, resimler çizeriz. Lütfen bari bir gece ver, olur mu?
Hayır.
Olamaz arkadaşlar, Arya'yı kandıramıyorum. Neyse, seninle ilgili planlarım var Arya, merak etme.
Tanıyamazsın.
Aa, Ömer Ege ne çizdin? Çok güzel.
Bak
Bir daha çiz bakalım. Aferin oğluma.
Evet, evet ilk böyle kalkan gerek onlar işte.
Evet Ömer Ege, ilk önce çalkalayacaksın. Kalemin ucuna gelecek su.
Gel gel.
Daha sonrasında çizebilirsin. Ay benim aşklarım. Arkadaşlar Arya ile Ömer Ege çok birbirlerini seviyorlar. Şunlara bakın.
What?
Arya.
No, no.
O zaman sen bana matı vermiyorsan ben de arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Sana küstüm.
Giy.
Tamam o halde. Ben evime gidiyorum Arya'nın annesi. Teşekkür ederim her şey için. Arya, geri dönüşüm muhteşem olacak. Bunu unutma, tamam mı? Ne Baby Yoda, ne diyorsun sen? Arya, Baby Yoda bizi resmen tehdit ediyor. Şuna bak. Geri dönüşümde size bir şeyler getireceğim, bir şeyler yapacağım diyor.
Annesi bak.
Evet anneciğim, çok güzel olmuş. Ne oldu anneciğim, söyle. Sen uyuyunca bunu mu alacağım dedi sana? Baby Yoda, öyle planların yok değil mi? Ben gidiyorum, hoşça kalın.
Ortaya bir yer gelme.
Anneciğim misafir öyle denilmez. Hoşça kal Baby Yoda. Çocuklar Baby Yoda el sallayın. Hoşça kal Baby Yoda. Bye bye.
Bye bye.
Arya olamaz. Şuna bak, Baby Yoda gitti. Ama giderken bize planlar kurup gitti.
Evet.
Ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum anneciğim. Sen biliyor muydun?
Ben de bilmiyorum.
Bu Baby Yoda Ömer Ege gibi çok yaramaz bir bebek galiba. Ömer Ege evet, çok güzel olmuş.
Anne baby o kadar ya resim istemiyor, gülüyor annesi ona kadar ya izin vermiyor.
Arya, aklıma bir fikir geldi. Bu etkinliğimizi yaptıktan sonra etkinliğimizi öyle bir yere saklamamız lazım ki Baby Yoda planlar kurup geldiği zaman etkinliğimizi asla bulmamalı, tamam mı?
Tamam.
O zaman hadi birlikte birazcık da resim yapalım çocuklar. Ben bu şablonda resim yapmayı çok seviyorum. Arya.
O zaman sen de bak al anne.
Evet, ben de yapacağım. Allah, arabaya çarptım.
Anne şunu al.
Getir bakalım. O fırça nerede? Fırçayı ver bana. Ömer Ege anne de yapsın mı?
Al.
Teşekkürler.
Ben şu bunu şunu ay.
Dur bakalım, ayağınızı çekin. Evet. Bakın çocuklar. Bak ablayla sana ev çiziyoruz. Arkadaşlar şuna bakın. Arya. Evet Arya, aferin. Evin devamını yaptı Arya arkadaşlar. Bakalım bakalım başka ne yapabiliriz?
Anne.
Kapı.
Anne kapı bakalım bir tane.
Olamaz. Ömer Ege ne yapıyorsun?
Anne bir tane kapı bakayım, bir tane verdi, bir tane engel koyacak. Kendi gelecek.
Ömer Ege benim oynamamı istemiyor musun? Arya galiba Ömer Ege benim oynamamı istemiyor.
<laughs> Bak ya.
Arya hadi ver bakalım. Getir şablonu bana. Bunu da ver bana. Evet arkadaşlar en son evi çiziyorduk.
Anne kulağına gidiyor.
Ömer Ege bozmuştu şimdi evin camlarını. Anne cam öyle yapılmaz. Camlarını tamamlayalım. Ömer Ege al bakalım sen de bas. Yap bakalım. Bana da kalemlerimi veriyorsun. Teşekkür ederim Ömer Ege.
Anne. Anne bak.
Arkadaşlar şunlara bakın.
Evet.
Güzel kalemler ama Ömer Ege birazcık uçlarını yemiş. Arya, Ömer Ege kalemin uçlarına ne yapmış baksana. Olamaz. Yeni kalemler sipariş etmenin tam zamanı.
Ne?
Arkadaşlar bunlar böyle yazmakta çok zorlanırız bununla.
Nane.
Aa, Arya yazıyor hala. Bakın.
Anne ben de.
Şimdi size ne çizeceğim? Bekle bakalım. Ver bakalım Arya. Buraya bir tane ev.
Anne ben de.
Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar kalemin suyu mu bitti acaba Arya, yoksa Ömer Ege ucunu bozduğu için mi yazmıyor? Ne dersin?
Anne kalp koku geleyim anne.
Bunu mu alayım Ömer Ege?
Al.
Bunu da ver. Arya Ömer Ege seninle paylaşmak istemiyor.
Anne ben. Anne
Olamaz arkadaşlar, şuna bakın. Arya şablonu kırdı.
ayağımı kırdım.
Ömer Ege de sesi duyunca korktu, ağlamaya başladı. Ayağınla kırdın değil mi? Getir bakalım ne hale gelmiş. Yapıştırabilir miyiz acaba onu? Arkadaşlar gitgide parçalarımız eksiliyor. Şuna bakın. Arya bunu galiba yapıştırabilirim anneciğim. Bunu bir denemem lazım. Ömer Ege bu kırılmış kırılmış. Abla bastı çat diye bir ses çıktı ya, kırılmış anneciğim bu.
Hı?
Evet kırılmış. Arya kırmış.
Anne bak yaya kırmadı çünkü ben buraya okumadım.
Evet anneciğim daha dikkatli olmamız gerek, tamam mı?
Tamam. Anne üç tane korkusu
Arya etkinliğe devam etmek istiyor musunuz?
Evet.
Tamam hadi o zaman resim yapalım, anlaştık mı?
Anlaştık anne.
Hadi Ömer Ege ne çizeceksin bakalım bize, göster.
Anne kokusu açan çünkü öbür köydesim gelsin.
Bir sürü resim gelsin. Bir sürü su gelsin, sen de resim çiz, öyle mi? Çiz bakalım, gelmiştir. Aa gelmemiş. <laughs>
Ben geliyorum geldik.
Bir daha dene bakalım. Yine gelmemiş arkadaşlar, içindeki suyu bitti galiba.
Bakayım ben bir.
Arya açma açma, Ömer Ege'ye gösterme. Ömer Ege de açar döker suyu. Her yer ıslanır. Hayır hayır açma anneciğim. Arkadaşlar Arya az önce bunun üstüne bastı. Bunu kırdı gitti. Ondan sonra da şu ıslak şeyin üstüne oturdu. <laughs> Arya az önce bildiğiniz kaos yarattı burada. Arya az önce bildiğiniz olay üstüne olay yaşadı arkadaşlar burada.
Evet. Ona basıp ayağa kayınca onun üstüne şap diye oturdu.
Anne bak.
Arya el baskısı mı yapacaksın bize?
Anne bak şimdi. Hı?
Ömer Ege.
Anne bak.
Evet Arya onun suyu azalmış bence. Onun su ekleyelim, etkinliğimize devam edelim, olur mu?
Evet. Evet, bence de. Anne şöyle geriysek e, şu gelen bence.
Çevir bakalım, bir deneyelim. Ömer Ege sen ne yapıyorsun?
Ha, anne şu uyanmış.
Tamam yap bakalım, geliyor mu? Evet aferin Arya'ya.
Yeah!
Ömer Ege sen de hadi elinin izini yap Arya gibi. Bak Arya ne yapıyor? Bak Arya ne yapıyor?
Bu senin üstünü okuyayım mı?
El baskısı yapıyor.
<laughs> Ben en üstünü yok.
Ömer Ege Arya el baskısı yapıyor. Arya kardeşine yapma anneciğim. Sinirlendireceksin onu.
<laughs> Gülüm buraya.
Ömer Ege hadi sen de el baskısı yap. Arya göster Ömer Ege'ye nasıl yapıldığını. Ömer Ege bak Arya nasıl yapıyor. Arya elini eline. Onunla değil. Ömer Ege bak abla ne yapıyor bak. Hop baskı.
Başka, anne bak bir yer bitmiş bir yer gibi.
Hayır anneciğim çok fazla çevirmememiz gerek onu. Yapışkanları gider sonra.
Bak derdi.
Evet Arya videomuzun sonuna geldik anneciğim.
Gel.
Bugünlük bizden bu kadar. Arya arkadaşlar ne yapsınlar?
Abone olun, açık merak etmeyin.
Arkadaşlar Arya'ya abone olup izleyerek destek olursanız çok mutlu oluruz ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.